Ayşe teyzemin evindeyiz bu sefer. Burada demiştik ya yaş ortalaması 90 diye. Ayşe teyze de yine 90 yaşında var maşallah. Allah sağlıklı güzel ömürler versin diyelim. Nasılsın Ayşe teyze?
Şükür iyi.
Bir kendini tanıt bize.
Şükür.
Bu köylü müsün? Adını, soyadını.
Ben bu köylüyüm. Benim efendi didem vardı. Benim didem 9 sene asker kaçak durmuş. Burada bir emmim vardı. Emmim ninem de kalmış. 9 yaşına girmiş. Beni söylettiriyorlar bak.
Söyle.
9 yaşına girmiş, gelmiş didem. Kız demiş, bu çocuk kimin demiş. O da işte, o da bizim iş değil o demiş. Çocuk bizim demiş. Bir daha bir şey dememiş. İnancı var çünkü. Oradan durun çocuklar derdi bize. Ben size derdi hava çekeceğim derdi. Önden bir oh of oh derdi bir de. Ak üzümün salkımı, benim yerim saklımı, çıkarıvın yerimi, çıldırıyor aklımı derdi. O zaman olanları unutmuyorsun. Çıkarıvın yerimi derdi, çıldırıyor aklımı derdi.
Şimdi sevgili izleyenler şöyle bir şey, buraya geldiğimizde teyzelerimiz hep böyle dizüstü otururlar. Ama onlar da eskiden gelen bir alışkanlık ve dedelerinin babalarının yanında hep böyle dizüstü oturmaktan şimdi normal oturamıyorsunuz. Hep dizüstü oturuyorsunuz herhalde, değil mi?
Bizim sülalemiz hep böyle oturuyor, benim bu oturamıyor. Neyden?
Senin dizler sağlam maşallah.
Çok şükür ağır böyle ki şey diyor, yürüdüm mü yürüyemiyorsun öyle. Burada ağlasın diyorlar, bir yere getirdiler önde gününe. Hap verdiler, bir iğne vurdular. Çok şükür güç günlerdir iyi.
Kilimlerin hepsi kök boyasından yapılma ve elle dokulma, değil mi?
Elde dokunma.
Sen mi yaptın?
Ben birine yaptırdım bunu.
Bunlar tam yörük renklerinden yörük halısı, değil mi?
Şimdi ben bu kilimin ipini hep eğirdim. Hep boyadım. Kuru bak, orası çıkım zamanı. Bura geldiği zaman Mehriman dedi ki, Mehriman dokudu bunu. Ben dedi bıtırak koyacağım dedi. Holada karamıkları kestim. Karamın kökünü kestim. Çamurunu yüdüm. Bir tenekeye doldurdum. Kaynattım kökleri. İpini bastım oraya, eğirdiydim bu ipi.
Ne renk oldu?
Şu.
Mavi mi oldu? Yo yo, alttaki sarı gibi.
Husar gibi oldu. Daha orada bunun eşi tabanda.
Hepsini sen boyadın bunların birçoğunu.
İpini, yününü, eğirmesini. Akşam olurdu, benim hu yok derdi Mehrema kulaklar çinglesi. Onu eğirdim. Sabah olurdu, ağlara giderdim, eğirdim.
Şimdi Ayşe teyze ayaklarını toplayıp oturuyorsun ama ben rica edeceğim bir de Ayşe teyzenin çoraplarını görün sevgili izleyenlerimiz. Yün çorap kültürü hala bu köyde var. Evet, eskiden çeyizlerin olmazsa olmazı yün çoraplardı.
Çorap da giyiyorsun.
Aslında
Benim böyle çıkardınız da ne yapacaksınız galiba şimdi?
çok sıcak tutup romatizmaya da iyi geliyor herhalde, değil mi yün çoraplar?
Bilemiyorsun şimdi. Romatizmanın bir şey hakkından gelmiyor. Bizim hakkımızdan geliyor romatizma. Biz hakkından gelemiyoruz onun.
Siz kendiniz mi örüyorsunuz halen?
Ben örüyorum bunu, bunları ben ördüm. Daha Alaaddin'e ördüm. Onu diyorsun, Alaaddin giymiyor diyorsun. Başkası giyiyor çoraplar. <laughs> O çoraplar başkasında görüyorsun diyorsun.
Şimdi Alaaddin abi bu röportajdan sonra kesin giyer, ben eminim. Giyer. Şimdi teyzeciğim senin adın ne?
Emine Çiçek benim adım.
Emine teyze, sen kaç yaşındasın?
Ben 43 doğumluyum, kaç yaşındayım ben bilmiyorum. Ben azıcık cahilim. O gibi aklım ermiyor.
Estağfurullah. Yün çoraplarını sen de kendin mi ördün?
Evet.
Kendi o da.
Burada hepiniz yün çorap giyiyorsunuz herhalde.
Giyen giyiyor, giymeyen giymiyor.
Sağlıklı oluyor.
Ayağı donan giyiyor, donmayan iplik çorap giyiyor.
Ama bundan iyisi de yok. Amca nerede?
Amca öldü de 84'te öldü. Amca ne zaman öleli?
Amcalar gitti.
Amca da yok.
Gönderdin.
Kendi başımıza. Oho! Neciydi burada?
Niye erken gönderdin?
Nasıl da gidilecek? Bir gün evvel geçsin. Tövbe tövbe.
Niye o kadar erken gönderdin?
Ben mi gönderdim? Allah aldı, verdi, Allah aldı gitti.
Tamam zaten gidecekti. Erken gitti güle güle diyorsun ama.
Hı?
Nasıl da gidecekti güle güle diyorsun. Erkenden gitti diyorum ben. Sen de zaten gidecekti.
Ne edelim kadın kardeşim? Bir şey, vakiti o vakiti o günüymüş.
Onlar yerini aldı ya Allah.
Ha, Allah veriyor.
Doğru.
Geldi mi takıyor kesini alıyor.
Nurlarda yatsın.
İnşallah.
Mekanı cennet olsun inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Siz burada nasıl vakit geçiriyorsunuz? Nasıl geçiyor köyde vaktiniz? Ne yapıyorsunuz?
Vaktimiz işte böyle konum komşu sokaklarda geziyor, değneğe biniyor, Ayşe mi diyoruz. Başka bir yere gitmiyoruz.
Goyaktan bir sene süt çektim ben. Süt. Sırtımda. O da bir toprak küpeç. Ağzında bir karın. Hindiki gibi naylon filan ne arasın.
Daha ağırdı değil mi?
Daha ağır de 20 kilo, 25 kilo da süt var içinde. Bir gün geliyor konu, geliyor konu, ayağımın altında taş öyle gidiverdi. Oturuverdim güzelcik. Süt beni koydu bir gitti.
Elimde pakır vardı. Onu da eğdim. Bayağı eğdiğimi biliyorum. Böyle eğmedim onun yanına. Az bir çanak kadar süt kalmış. Gitti. Çek deveci develeri yokuşan aman, yokuş aman. Gülmemeler birbirine tokuşan aman, tokuşan. <laughs> Söylemiştik.
Tamam yani.
Çadır kurdum şu yaylanın düzüne. Aynanı Martin aldım yüzüme. Selam söylem şu cavurun kızına. 15 sene az geliyor gözüme. Böyle türkü aradık da ağladı kızım. Neyden hindi, ne diye.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim bu sohbet için.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol. Senden de razı olsun.
Senin de ağzına sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Yeni evlendik. Adam 3 sene askerde oldu. Adam 3 sene askerde kaldı.
Evet.
Dağlarda kaldım, mal güttüm. Yaşamın nereye gelip gittiğini, nasıl olduğunu hiç nereye geldi gitti bilemedim.
Evet. Yurt yerimde diken ardıç büyümüş. Çakır diken güzel kokan gülümüş. Yavuklumun kemikleri çürümüş. Koy ver ölem Sakardaş'tan atemde.
Zaten kendimi
Son bir kere yurt yerimde
yurtlarımda yatım dedi.
yatayım de. Ahbaplarım bugün bizi mest etti.
Aradılar.
Uyumam ki uykum gözümü terk etti. 45 yıllık hasretlik uçup gitti.
Uçtu gitti.
Koy ver ölem Sakardaş'tan atımde. Son bir kere
Yurt yerinde yatımı yatmadım.
yurt yerimde yatında.
Yatmadım Yusuf.
Koy verelim kar durandan
Yatmadım yurt yerinde Yusuf. Arkamdan baktı kaldı.
atımde. Son bir kere yurt yerimde yatımde.
Yatayım ben.
Kılıcın başı duman, sarıl kaybolma aman.
Aman.
Baban vazgeçecek gibi, söyle kandırsın anan. Sallanalım ergenden, sal kuzuyu erkenden. Karanlığa kalıp da yürüyelim yarimine. Bu türküye sebep olan kişi o gün sabaha kadar uyumamıştı çadırında.
Allah razı olsun.
Arada kontrole varıyordum. İsmail abi üşüyor musunuz diyordum. Abim ben uyumadım ki daha diyordu. Öyle bir anımız geçti. Yani bizim köyümüzde yaşam bayağı zordur. Sanıyorum Haziran ayıydı gittiğimiz yayla. Haziran ayında üşümüştük gece yattığımız yerde, obamızda. Evet, bu kadar.